Halis akıllılar için. Aklı halis olmayan hiçbir şey anlamaz. Dağlara da baksa bir şey anlamaz. Taşlara da köklere hiçbir şey anlamaz. Halis aklı yok. E, kimdir halis akıllılar? Ayakta, oturdukları yerde, yattıkları yerde devam üzere Allah'ı zikrediyorlar. Devam üzere zikrede ede ede ruhları uyanıyor, canlanıyor, tefekkür ediyorlar. Göklerin, yerlerin yaratılışı hakkında tefekkür ediyorlar. Tefekkür ede ede hemen eserden müessire geçiyorlar. Bu kainat eserdir. Bunu yaratan Allah müessirdir. Bu eserden hemen Mevla'ya geçiyorlar. Ve Bismillah. Rabbena ma halakte hâzâ batila. Bak Mevla ile yüz yüze konuşuyor. Ya Rabbi sen bu kadar bu manzarayı boşu boşuna yaratmadın. Ben şimdiye kadar sanki beni bana göre boşuna yaratılmıştı şimdiye kadar. Ne zaman ki ben canlandım, şimdi hakkı gördüm. Eski vakitlerimden tövbe ediyorum, özür diliyorum ya Rabbi sana. Ve ateşlik oldum. Sen bizi ateşin azabından kurtar.